Ausprobieren yapayım ilk önce.
Herkese merhaba de.
Herkese merhaba. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Babamı işe gönderdik. Şimdi de size bugün ne yapacağımızı göstereceğiz. Hadi başlayalım.
Evet, herkese merhaba.
Evet, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün açılışı Ceren yapmak istedi. O yüzden Ceren yaptı. Ben kalktım, size bugün biraz sabah rutinimi çektim. Ondan sonra kahvemi yaptım. En son buraya oturdum. Volkan'ı işe yolladık. Tabii o gitmeden önce de bir kahvaltı yaptık. Evet, Ezgi bizi böyle gördüğü için şu an bozuldu.
Evet.
Evet. Volkan'ı işe yolladık, kahvaltımızı yaptık. Şu an kahvaltı soframda bütün evde duruyor. Hiçbir şey yapmadım. Saat 3 oldu. Kahvemi aldım, oturdum. Biraz Müge Anlı'yı izledim. Evet. Şimdi ben bir Ezgi'yi sakinleştireyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Hadi anneciğim. Çağır Ezgi.
Ezgi, ikimiz de söyleyelim.
Evet. Ezgi'nin gönlünü aldık değil mi?
Evet.
Evet.
Öyle ağlanmaz. Sırayla olur. Değil mi?
Evet.
Hepiniz çıkabilirsiniz. Hepiniz böyle videoda görünebilirsiniz sırayla. Değil mi?
Evet.
Kime denk gelirse ona öyle ağlamak yok. Az önce Ezgi üzüldüğünde odada bir şarkı söylüyordu. Ben de dedim ki acaba kameranın önünde de söyler mi dedim. O da söylemek istedi değil mi?
Dem Dartek'in Kuka şarkısı ya da Marmelat'ın şarkısı.
Anne Marmelat'ın şarkı.
Tamam.
Marmelat.
Bu arada size de duyurmuş oluruz.
Ve anneannesi ne oldu gösteride biliyor musun?
Hı.
Torna bakmayın.
<laughs> Bu arada siz de duymuş olmuşsunuzdur
Öyle diyordu.
Hadi bakalım söyleyin bakalım.
tanıyamayanlar.
La la la.
La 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 la.
La la.
Sen annem, her şeysin. Doğduğumda, doğumda, gördüğüm ilk meleksin. Canım annem, bir tanemsin annem. Beni en çok sen seversin.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Ben de sizi çok seviyorum. Öpeyim.
Hallo ihr Lieben, heute geht es um unsere Partner in der Reittherapie.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok beğendim sesinizi. Çok teşekkür ederim. Uy kuzularım benim. Bu ne?
Neydi?
Biz hamburger ekmeği, bu da et.
Sarı ve kahverengisin. Kahveye benziyor.
Değil mi? Kahve.
Evet.
Ben Türk kahvesi, sen Nutella, sen de bal. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi örtümü aldım. Şöyle şeyi göstereyim önce. O leke çıkarıcıyla şimdi fark ettim ki az da olsa biraz küçülmüş sanki. Bu kadar küçük değildi. Evet, burası da aynı şekilde şey olmuş, böyle biraz rengi açılmış. Evet, şimdi şöyle parlatıcıyı aldım. Bir de aseton aldım. Önce asetonla deneyeceğim. Çünkü daha ağır olduğunu düşünüyorum. Çıkarırsa o çıkarır, çıkarmazsa da öbürünü deneyeceğiz. Şöyle biraz damlatalım. Bakalım bir şeyler olacak mı? Valla görünürde bir şey yok. Evet, biraz daha dökelim. Şöyle bolca. Ben biraz bekleteceğim. Ondan sonra tekrar parlatıcı döküp makineye atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı temizlerken size bir göstereyim istedim hemen. Rafları şöyle taktı Volkan. Biri buraya, biri de oraya. Sadece şu yatak şöyle biraz daha bu tarafa gelecek şöyle. Çünkü tam ortada değil.
Evet, o biraz o tarafa gelecek. Ondan sonra şöyle oluyor arası tam yani. Evet, burası da böyle oldu. İlerleyen günlerde buraya hep birlikte bir süs alırız inşallah hafta sonu diye düşünüyorum. Hafta sonu herhalde alırız. Şimdi ben bir temizliğe devam edeyim. Ezgi de bana yardım ediyor.
Ben de buraya
Ezgi'cim, yatağınız toplu mu?
bakayım anne, gel, ben bakmak istiyorum dedim.
Bak bakalım.
Hayır, yatağım toplu değil ama böyle.
Ha, tamam, onları, yorganı kaldır yerden ama.
Yatağım tamam.
Yorgan orada kalmasın. Ben onları şimdi alacağım, tamam? Yatağın altını kızların kendilerine toplattırıyorum. Yastıkları her sabah kutuya koyuyorlar.
Böyle işini göstereyim.
Bir de orayı kapatıp evet, yastığı oraya koyuyorlar ve kapatıyorlar. Yorganları da ben kaldırıyorum.
Ve aşağısı benim yatağım.
Evet, aşağısı Ezgi'nin. Örtüsünü ben örtüyorum, yorganları ben kaldırıyorum. Onlar da geriye kalan işte böyle yastıkları, oyuncaklarını topluyorlar. O yüzden
Ben karını bir kere kırmıştım. Şuraya boynu.
evet, şu yerdekilerini de alır mısın anneciğim?
Ne?
Bu arada Müge Anlı'yı izliyorum. Arkadan <laughs> bayağı karman çorman sesler geliyor.
Bir an.
Şu perdeyi de bir düzeltelim.
Anne kafama bak. Na na.
Ha.
Bir dakika bakayım.
Evet.
Anne bana bak.
Böyle.
Na na na.
Evet, böyle kızları görevlendiriyorum. Her gün yapması gerekenler var. İşte Ceren yatağı kapatıyor. <clears throat> Ezgi yastıkları koyuyor. Camı üstünden açıyor Ceren. Sonra işte ben bunları topladıktan sonra yastıklarını falan koyuyorlar. Oyuncaklarını topluyorlar. Tahtayı siliyorlar. Evet, evdeyken, evet ıslatacağız.
Bu ıslak değil ama da.
Evdeyken ve hafta sonları böyle yapıyorlar. Okula gittikleri gün tabii ki ben yapıyorum. Neyse, ben işime devam edeyim şimdi. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğine şöyle kıyma kavuruyorum. Makarna haşladım. Bolones soslu makarna yapacağım bugün. Çünkü bu artık son makarna olur herhalde yiyeceğimiz. Daha doğrusu benim yiyeceğim. Cuma günü diyete başlıyorum artık. O yüzden şöyle bir doyasıya makarna yiyeyim dedim. Evet. Bolones soslu makarnayı da çocuklar çok seviyor. Şöyle bir yandan etimi kavuruyorum. Az bir şey yağ koydum.
Altını da kıstım. Orada yavaş yavaş olsun. Ben de şurada hemen sarımsaklı soğanımı soyuyorum. Soğanın kabuğu o kadar ince ki açamadım. O yüzden şöyle bir katını almak zorunda kaldım. Şunu alalım. Evet, şimdi etim kavrulana kadar ben de şu soğanları halledeceğim. Dediğim gibi koronadan dolayı şu karantina işi filan bayağı kilo aldım. Son ikinci ayda girmişti herhalde. O günden bu yana da hiçbir şekilde diyet yapmadım. Yediklerime de dikkat etmedim. Ve tartılmadım da. Artık izin de bitti. Diyete başlamanın zamanı. İnanın kaç kiloyum şu an hiç bilmiyorum. Yani tartılmadım. Cuma günü diyete başlayacağım ve şey yapacağım. İsmi neydi? Aynı zamanda da Cuma günü tartılacağım. Evet, sıkı bir diyet beni bekliyor. Daha önce ben 30 kilo vermiştim Ezgi doğduğunda. Evet, 30 kilo vermiştim. Ama işte sorun diyeti tutup kilo vermekte değil. Sorun kiloyu tutmakta. Sorun kiloyu tutmakta. Vermesi kolay da tutması zor. Evet, şöyle bir soğan, 3 diş de sarımsak doğradım. Bakayım etime. Etim de olmak üzere. Evet, sıkı bir diyete inşallah başlıyoruz. Şöyle makarnayı haşladığım tencerede yapıyorum. Şimdi sarımsakla soğanumu içine atacağım. Bunlar da kavrulsun. Bu arada işim gücüm de bitti çok şükür. Bir yemek kaldı. Bugün de evde geçti böyle. Bazı günler ben hiç çıkasım gelmiyor. İnanın çocuklar için mecbur çıkıyorum. Evet, şimdi altını biraz daha açayım. Böyle.
Evet, bu sefer o 30 kilo verdiğim diyeti değil, bu sefer başka bir şekilde uygulayacağım. Evet, şu anda diyete başlamanın tam zamanı diye düşünüyorum. Her şey bitti, izin bitti. Şimdi 12. aya kadar bayağı verilir. Ondan sonra da artık ben pek takılmıyorum kilo konusuna. Ne denir? Yani beni rahatsız etmiyor. Ama işte belirli kiloya kadar. Eğer böyle hakikaten bir 5-6 kilo aldığımı fark edince ne denir? Bayağı rahatsız olmaya başlıyorum. Daha böyle miskinleşiyor insan. Bir şey yapası gelmiyor. Katılmadım ama vücudum bana kilo vermemi gerektiğini hissettiriyor. Mesela merdiven çıkarken, acele bir iş yaparken nefes nefese kalıyorsun. <clears throat> Dediğim gibi daha çok uykusu geliyor insanın. Yapınca ben daha aktif oluyorum. Daha böyle dinç. Bir de bu sofradan aç kalkmanın çok farkını ben gördüm. Evet, kıymamız kavruldu. Dediğim gibi sofradan aç kalktığımı zaman daha dinç oluyor insan. Sizler de bilirsiniz. Yemeği işte fazla kaçırınca kalkası gelmiyor insanın. Yaklaşık şöyle 2 yemek kaşığı kadar salça koydum. Şimdi bunu da karıştırayım. Soğuk su ilave ediyorum üstüne. Ama buradaki az gelecek galiba. Şöyle az bir şey daha. Sonra içine tuz. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber ve maydanoz ekleyeceğim. Maydanoz da göz kararı.
Evet. Böyle şimdi bu çekecek. Sonra da makarnayı ekleyeceğim üstüne. Kızlar sos gibi dökmemi sevmiyor üstüne. Karışık daha çok seviyorlar. O yüzden karıştırıyorum. Bugün bir doyasıya makarna yiyelim. Evet, şöyle kaynasın. Şöyle makarnamızı üstüne döküyorum. Makarnamı hiç yağ dökmedim. Şimdi bu sosuyla beraber bu da yapışmış. Karıştırırken o açılır. Altını da kapatayım. Evet, yemeğimiz de böyle. O zaman bize afiyet olsun. Birazdan tekrar görüşürüz. Kızları doyurayım. Şöyle. Allah aşkına. Çekim yapacağım. Şuna bakar mısınız? Böyle ışık artık yansıyor ama tripodun tepesine çıktı ya. Düşeceksin <laughs> şimdi. Bak. Yine çıkacak oraya. Bak. <laughs> Bak ya, kamerama el atıyor bir de. Aşkım. Hı. Ne bu, ne? Neymiş bu? Evet arkadaşlar, ben yemeğimi falan yaptım. Çocukları doyurdum. Evi toparladım. Sonra bakar mısın ya? Oğlum bırak. Taktı tripoda ya. Neyse şu tarafa alayım. İn. Evet arkadaşlar. Evi temizledim. Sonra ütümü yaptım. Yemeğimi yaptım. Çocukları doyurdum. Temizledim. Yıkadım. Şimdi onları yatağına yatırdım. Orada oynuyorlar yatakta. Evet, saat de 10'a geliyor. Volkan da yarım saat sonra çıkacak. Bugün fazla bir şey çekemedim. Çünkü evdeydik. Yani biz de farklı bir şey yapmadık. Ve bugünümüz de böyle geçti. Yarın iş günü. Biraz erken yatmam lazım. Evet, biraz da Bulut'la vakit geçiririm.